Arkadaşlar merhaba. Bugün yine bir fırsat bulduk ve kuzu göbeği avına geldik. Yani gezdiğimiz araziyi görüyorsunuz, şu şekilde bir arazi. Şöyle bir bakın. Bu kenardaki bu yığıntıların içine bakıyoruz. Sağına, soluna, ortasına. Genelde mantarımız bu tarz yerlerde çıkıyor. Mesela ben şuradan size birkaç göstereyim. Bakın şurada bir tane çıkmış. Bu bölge nemli olduğu için tabii nemli bölgelerde daha fazla çıkıyor. Şurada çıkmış. Ondan sonra size sepetimi de göstereyim bu arada. Yine bir şeyler bulduk. Boş, boşumuz yok çok şükür. Şöyle yaptık. Şurası da doğa tabii ki de. İşte burası da tam doğayla yığıntıların, bu ağaçlarla yığıntıların birleştiği yer. Bakın şurada güzel bir mantarımız var. Bu da buradan bize bakıyor. Ee, ondan sonra bakın şurada şöyle var iki tane. Bunlar aşağı doğru düşmüşler ama yani biz mi düşürdük, kendisi mi düştü tam bilmiyoruz. Bakın şurada altta var. Bunu şimdi gördüm. Bakın şurada iki kardeş var. Yani gördüğünüz gibi bu tarz alanlarda e, mantarımız daha çok çıkıyor. Bakalım şu tepeyi de aşacağız. Bize ne gösterecek? Teşekkürler arkadaşlar.